Diyelim. Şimdi tablo üçümüzde şu öğretim yılı diye bir yer ekledik. Şimdi öğretim yılına göre hangi öğrenci kaç tane not almış, işte hangi sınıfta kaç kişi ne not almış, bununla ilgili bir çapraz sorgu yapacağız. Daha önce bir tane çapraz sorgu yaptım diye hatırlıyorum. Yine tekrar bunun nasıl yapıldığını size gösterelim. Sorgu tasarımına geliyoruz. Tablo üçümüzü buraya ekliyoruz arkadaşlar. Ekledikten sonra şuraya çapraz sorguya bastığımızda şuraya bir çapraz diye bir şey gelecek. Bir satır gelecek. Ve şimdi arkadaşlar çapraz sorgu yapacağız. Öğretim yılına göre, işte e, sınıflara göre arkadaşlar not sayısını mesela hesaplatalım. E, şimdi çapraz sorguda arkadaşlar, şimdi öğretim yılında her satırda bir tarih alsın diyeceğiz. Bu şekilde her satırdan bir tarih alsın. Evet. Aynı zamanda sınıfı alanından da arkadaşlar her satırdan arkadaşlar daha doğrusu daha doğrusu şöyle söyleyeyim, sınıfı alanından aldığı her veriyi de bir sütun başlığı haline getirsin. Öğretim yılından da aldığı her veriyi de bir satır başlığı haline getirsin diyeceğiz. Ve daha sonra onların değerlerini buraya yansıtsın diyeceğiz. Ve ne, ne olarak yansıtsın? Sayı olarak yansıtsın. Şimdi buradaki sınıfı e, alanına ve öğretim yılına göre sayı kaç tane not var? Onu listelettireceğiz biz. Şimdi bakın çalıştıra basıyorum. Ne oldu? iki bin on iki iki bin on üç yılında on A sınıfında e, bir kişi, on bir A sınıfında bir kişi, on bir B sınıfında bir kişi, on bir C sınıfında bir kişi. iki bin on üç iki bin on dört yılında bunlar kayıt yılları arkadaşlar. iki bin on üç iki bin on dört yılında da on B sınıfına bir kişi kayıt olmuş. İşte on C sınıfına bir kişi kayıt olmuş arkadaşlar. Yani şöyle bakacak olursak bakalım iki bin on iki iki bin on üçte on bir A sınıfından bir kişi var gördüğünüz gibi. Başka da yok. İki kişi olan hangisiydi? on bir C'ye bakalım. iki bin on üç iki bin on dört ve iki bin on üç iki bin on dörtte on bir C'ye iki kişi kayıt olmuş. Biz bu şekilde ne yaptık sorguyla? Hangi yılda hangi sınıfa kaç kişi kayıt olmuş? Bunu sorgulatmış olduk. Buradan bakacak olursanız on bir C sınıfa bakarsanız iki bin on üç iki bin on dörtte iki kişi, iki bin on iki iki bin on üçte bir kişi kayıt olduğunu bu şekilde saydırmış olduk arkadaşlar bilgisayara. Evet.